Çek. İlk gün bizim tayfanın ikinci balığı bu.
Gördüğün gibi en kalitesiz kamış.
En dandik oltaya geldi. <laughs> Çıkar mı bilmiyorum.
<laughs> Mümkünse. İnternette rezil olmayalım. Arkadaşlar tahminimize göre altı kilo civarında var mıdır?
Yoktur, bilmiyoruz.
Ben olmaz. Bak bir balığı görmeyince bir şey diyemeyiz.
beş altı kilo olarak tahmin ediyoruz. Eğer alabilirsek balığı göreceğiz.
Şimdi
Bir de
kamış biraz kalitesiz olduğu için bir besleme yapayım.
bir de tabii yakaladığımız kamış çocuk kamış.
Evet, oğlanın oyuncak kamışı.
Oyun <laughs> şansımız ona denk geldi.
<laughs> on yedi milyonluk bir kamış.
O kadar var mı ya?
<laughs> Turna da iyi oluyor da.
Bugün bizim aldığımız ilk balık. Abi bize yardım ediyor. Diğer videodaki <laughs> o kendi balığı.
Bazı şeylere bakarsak herhalde bu aylar böyle hiç şey yapmadı, fazla zorlamadı.
İnşallah. Yoruldu mu?
Yavaş yavaş asılıyor.
O bizi gördüğü zaman biraz gördüm balığı aynalı.
Hala aynalı değil, pullu.
Hiç geldi gözüme.
Pullu baba kakacağız sen.
<laughs>
Kakacağız, bu deli balık bu. <laughs>
Ya ben bunu kakamam ama. <laughs>
Onu ben oltayı birimiz tutsun olmazsa kıyıdayken zapt edebilirsek sen kalk. <laughs>
Abi sen bunu halledersin.
İçine girerim ben suyun da.
Ay girme, ay girme değil, bir kenara kadar gelsin balık da.
Neyse. Arkadaşlar.
Geri.
Gördüğünüz gibi hem kakacımız var hem
Yapacağım.
kepçemiz var. İkisini de ineceğiz şimdi.
Biz çıkaramazdık herhalde doğru bu balığı. Ne diyor? Ya daha çıkarmadık henüz de.
Büyük ihtimal, büyük ihtimal biz de zorlanırdık.
<laughs>
Bence panik yapar.
Evet.
Belki de şu an kamışı bıraktık, elle çekiyorduk.
Ben balığı hala göremedim.
Balığı ben gördüm. Biraz geç aynalı ya.
Ben yok. Yavaş ol. Yavaş ol. Fazla zorlama.
Fazla zorlama. Hadi koçum, hadi kızım, hadi gel bakayım. Üzme Japon abini fazla, hadi gel. Nazlı gelinim benim.
Tuttuğun şeyi çeksene. Kamış.
Nazlı gelinim bu kadar eziyet etme bana, hadi gel. Dellenme kız.
Öbür tarafa gitti.
Dellenme.
Yaklaştı artık, ben yavaş yavaş.
Dellenme, dellenme, bak dellenme, dur.
Kepçeyi bir sok suyun içine.
Taktıracak, taktıracak, fazla şey yapma.
Uğur girsene sen şuradan suya.
Balığı
Şu arkadan arkadan sok kepçeyi.
Dur, kendini fazla şey yapma.
Görecek şimdi o kepçeyi.
Gölge yapma.
Telefon sırası mı şimdi?
Anam, baba bu bayağı bu. Bu bayağı. Biraz daha sok dibe. Biraz daha sok. Dur. Yavaş.
Dur dur dur.
Oynatma, oynatma, oynatma kepçeyi. Sen biraz daha dibe sok. Ben onun içine sokmaya çalışacağım.
Ben onu tutayım mı?
Elini sıkı tut. Vurdur o. Vurmuş kaleci o.
Bu vallahi deli göt bu. Endir aşağı biraz da bak.
Üstünü.
Altı oltayı taktırırsan kopartırız.
O kepçeyi göremiyor ki.
Kepçeyi.
Yani kepçe önemli değil. Balık yüzeye çıksın ya.
Sen kepçeyi geride tut istersen.
Bak baba bu bayağı bu.
İçerik var.
Uğur kepçeyi ben alabilirim istiyorsan.
İndir kepçeyi, kepçeyi indir, kepçeyi indir. Biraz daha sok dibe. Hı. Şimdi bak kafasını oraya şey yapacağım ben. Hiç şey yapma.
Hı hı.
Kıymıştırma. Şöyle gel.
Zorluyor değil mi?
Dikkat et.
Tamam tamam. Tamam tamam sen de yiyorum.
Ben de.
Kepçeyi gördüm işaret tutun balık geri dönüyor.
Hemen geri dönüyor vallahi.
Kepçeyi biraz daha alalım. Evet.
Yorulmadı ya.
Baba bu gole balık yorulmaz bu balık.
Neler.
Gel amına koyayım böyle. Kepçenin yanına yaklaşmıyor.
Çeksen gelecek galiba ya. İşte işine karışmıyor musun?
Baba kepçenin yanına yaklaşmıyor. Gamberin şey zaten dandik.
Gelecek galiba ya. Biz havada. Şu kepçeyi acık oyna şu kepçeyi bir ya.
Dipten dipten gezdir kepçeyi. Dipten dipten dur.
Oyna şunu bir.
Dur.
Oynat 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 oynat.
Dur dur dur.
Ver aynı öyle.
Acele etme. Dur. Kafa tarafına doğru git, ayarlamaya çalışıyor.
Şu kamışa denk gelsen ya.
Denk gelmiyor ya. Şans işte ta gitti en dandik kamışa denk geldi.
Gidecek artık.
Kepçe kafasını yukarı bir kaldı. Havası kaçırmıyor onu.
Havası kaçırmasa da kopattır onu.
Sakin ya. Aha.
Kaçtı.
Şu halen gelen ben abi arabadan.
Çık artık.
Biz bunu voltanın akından gelemeyeceğiz.
Hop hop hop. İşte şimdi çık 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 çık.
Gel. Bingo.
Kaldır. Ha.
Bingo tamam.
Çok iyisiniz.
Hakim bir oldu.
Hadi bismillah, ilk balığımızı aldık.
Tabii ya.
Al bu beni kızı da bak.
Maşallah.
iki kilodan fazladır bu.
Ha?
iki kilodan fazladır bu.
Beş, üç, üç buçuk geçer.
beş kilo var mı?
Vardır, bence de var.
Dört kiloya yakın.
İğneyi de çok iyi gitmiş. Bak tek iğne. Mısır iğneye takılıydı. Hı. Çok iyi girmiş. Tam dudağa girmiş. İğne kaliteliymiş. Sevdim bu iğneyi. Bunu neye <laughs> koyacağız şimdi?
Senin var ya bağlamak için şey.
Getireyim mi?
Ya onunla bağlarız ya da Japon amcadan bir
Urgan var.
şey bağlarız.
Solungacından bağlarsın urgan veririm. veririm.
Solungaç mı bağlayalım?
Kafaya atıyor ya. Öyle bir şey yok.
Hayır, libere zaten girmez. Ufak ipine de zaten olmaz. O şey.
Karın urgan var veririm.
Şu bizim artan urgan var. Dur kapatıyorum artık Uğur.
Ha getir onu, getir. Şunu getir.